Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Vezirköprü Şahinkaya galiba. Kanyon ama burası kanyon değil tabii ki. Baraj. Bugün dördüncü günümüz. Saat söyleyelim 9.30. Motorumuz orada. Yukarı çıkardım ama şurasını görüyorsunuz. Dedim tekerleği <clears throat> zorlamayayım, mahvetmeyeyim dedim. Tekne turları var. Kaç para nedir hiç bilmiyorum ama şu an kimse yok. Yollar güzel. Bu arada Vezirköprü Boyabat arası yollar güzel. Harika hatta. Birkaç yerde çakıl var. Oralarda gene bir önceki videoda bahsetmiştim çakıllı sürüşümü. Onu andırmasa da gene biraz birkaç yerde tehlike atlattım. Öyle işte. Bunlar da dörtlü arkadaş. Bunları gördüm gelirken dün yolda. Tabii skuter olunca her yere giriyor. Çorum. Neyse. Düzlük yer pek fazla yok arkadaşlar maalesef. Şöyle yukarıda göstereyim. Fena yer değil. Lakin çadır kuracak fazla alan yok. O dört arkadaş şu ne diyeyim oraya tahtalı yere çadır kurdu. Ha, yukarıda bir tane daha var, onu görmemiştim. Tabii orada da fazla düz olmasa da herhalde meyili. Alt meyili azdır. Dün ne oldu? Çöpüm var bak. Çöpleri topluyorlar. Az bir şey ama sonuçta çöp yani. Güzel yer, fena değil. Dün ne olduğunu anlatayım. Az önceki burası da mescit. Lambalar var, elektrik yok. Su var, sabun var. Güzel bir olay. Şurayı beğenmiştim. Boştu geldiğimde. Şu gölgede anlatayım.
Şurası da tuvalet. En güzel bir şey. Diyorsun ki nereye gidiyorsun, değil mi? Şöyle bir çevireyim. Şu kadınların olduğu yerde çadır vardı. Şu iki kayanın arası. Şurayı beğendim. Boştu. Sadece aşağı çadır kuruyordu. Yanımda da hiçbir şey yok. Bırakayım. Çadırım burada. 4 tane taş koydum köşelere. Ama ben aşağı indim, geldim. Kuruyorlar çadırı. Hay Allah'ım yarabbim. Bir aklımda burası vardı. Dedim burayı da kaptırmayayım bari. Kurduk, burada kaldık. Akşam acı dedim burası kokar mı? Allah'tan korkmadı ya. Koku falan gelmedi, o da güzel. Yalnız biraz üşüdüm ya. Demek ki her ne olursa olsun tulumu kışlık almak gerekiyor demek ki. Ama bazıları fena değil. Aşağısı uçuruma. <laughs> Uyur gezerseniz gelmeyin böyle yerlere. Evet, yollarda görüşmek üzere. Burayı fazla tutmayayım ben. Şöyle manzara eşliğinde. Haydi hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar. Zar zor olsa da buldum Gökgöl Camisi'ni. Saat 1'i 8 geçiyor. Günlerden pazar. 4. günümüzdeyiz. Ama namazı kılayım dedim. Şurada motor şurada hemen arkada. Burayı da niye böyle yapmışlar onu anlamı çözemedim. Buraya niye tribün yapılır ki? Tuvalet yok. Varsa da şunlar. Her taraf kilitli. Cami de kilitli. Üstüne üstlük cami de kilitli. Çözemedim ben burayı. Şurayı kapatmışlar buraya girmesinler diye. Sebep niye yaptın, niye kapadın? Neyse konumuza gelelim. Biraz zor oldu bulmam. Burada sadece zemin taş, geri kalanı çivisiz. Geçmeli. İçeri giremeyeceğiz ne yazık ki. Şöyle bakabildiğimiz kadar bakalım. Bir tane şurada kapatırsak görünüyor geçmeli. Başka varsa gösterelim. Zaten altı hep öyle. Evet, üstlerde. Ne kadar fark ediliyor bilmiyorum. Değil mi? Anca böyle bakacağız içeri. Çivi kullanılmamış diyor ama bir sürü şey çakmışlar. İçeri elektrik döşenmiş.
İşte. Tabii tamir görmüştür illaki. Kapı da orijinal değildir. Büyük bir ihtimal. Maymuncuk olayı da açardık bunu. Şöyle. İki katlı. Bu kadar yoldan gel. İçeriye gireme. Buradan ne görünüyor? Evet, işte ne kadar fark ediliyor bilmiyorum. Biraz aşağı gidersek bakmamız zor olacak. Evet, bu kadar. İlk defa bir camiye giremedim. Yani bu anlamda bir camiye. Evet, buradan Ladik Gölü'ne gideceğiz. Oradan bir yukarıda çarşamba mıydı? Evet, orada da bir tane var ama o kadar yolu tepemeyeceğim. Hatta yolda bile düşündüm. Acaba dedim gitmese miydim? Yani bu tür camileri gördüm. Başka yerlerde de. Ne bileyim ben. Neyse, gelmiş bulundum. Neyse dedik. Evet, Ladik Gölü'nden sonra ne tarafa gideceğim onu bilmiyorum. Divriği. Yol güzergahta başka bir şey durur muyum onu da bilmiyorum. Divriğe gideceğiz. Divriği Ulu Cami. Geçmeli olanlar belli oluyor. Haydi hoşçakalın arkadaşlar. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Saat tam 3. Mavi Göl, Ladik Mavi Göl tesisleri. Yolun karşı tarafı göl. Şu ileride gördüğünüz camiye girdim öğle namazı için. Hoca mıydı, orada oturan mıydı? Bal sağıyordu. İkram etti. Allah razı olsun. Aklınız olsun. Sarılık. Şu iskeleden bakalım. Bir de yolun karşı tarafını gösteren gölü. Devam edeceğiz yola. Bu akşam bilmiyorum neredeyim. Divriğe gidiyorum. Ama nerede akşam olur, nerede kalırım onu bilmiyorum arkadaşlar. Hep beraber yaşayacağız. Şu iskeleyi çekeyim dedim. Şöyle bir daha. Önümüze de bakalım. Motor orada.
Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Ladik Gölü'nün gölcüğü. Ladik Gölcüğü oldu. Böyle. Şöyle bir daha çekelim mi? Ama arabayla gelinirse fark etmez aslında. Arabayla da şeyle. Mola için güzel bir yer. Yani evet. Bugün de pazar ya. Genelde kalabalık oluyor böyle yerler. Bu akşam kolay yer bulacağımı ümit ediyorum. Ama nerede onu da bilmiyorum. Şöyle insanları çekmeyeyim. Tekrar aynı yere. Tam piknik günü. Ha. Şu an hava normal ama gelirken biraz üşüdüm ya. Motorla gezmeye çıkanlar da çok. Biraz hızlanayım. Piştim ama ne yapayım. Yürürken pişiyoruz. Arabada. Şu tır var ya, Baba Mecit diyor. Ha, çeşme varmış orada, şimdi fark ettim. Ama plakası Gürcistan. Evet, motorun yanındayız. Motor burada. Şu gölü gösteren gidelim. Karşıya geçeyim değil mi? Madem göle bakacağız, tam bakalım. Bekle. Vay. Bekle. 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 Çık. Ne falan kaza olurmuş. Hadi fırla sen de. Canlı canlı burada kaza çekmeyelim. Evet arkadaşlar, göl bu. Ladik Gölü. Güzel mi? Suyu az mı çok mu bilemeyeceğim ya. Çekiyor musun? Bunun tarihini hiç yapmadım, kontrol etmedim. Şöyle bir 360 derece görüntü alalım. Hadi hoşça kalın.